Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan selamünaleyküm. Şimdi Sancar diyen bir gevşek var. Şimdi bu herkese diss atıyor. Sen kimsin lan herkese diss atacaksın?
Ça va? Regarde un peu ça, beau gosse.
Lan sen önce güzel yapmayı, güzel diss yapmayı öğren lan. Efecan'a kafa tutuyorsun. Yani her disinde Efecan'ı karıştırıyorsun. Yani bir diss at Efecan'a, sonra yolla. Ben de bir tane diss atarım, başka atmam. Yani götüm mü kalkıyor? Ka- götüm mü kalkıyor lan? Adama bir kere video diss yaparım, yoksa video yaparım. Sonra bir daha video falan yapmam. Yani sen gibi gevşek sadece Efecan'a hep diss atıyorsun. Daha hardcore bir diss at, sonra diss atma. Zaten bütün disçiler size diss atıyor. Bütün disçiler, bütün disçiler atıyor. Lan gevşek, bir kere diss at bir adama, sonra diss atma lan. Yüz kere bile atmışsın lan.
Dans ce cas, on va opter pour un style
Gerizekalı.
Inhibition.
Burada biz de bir kere diss atıyoruz, bir daha atmıyoruz. Yani heyecan e, maşar salak yani. Hep atıyor atıyor. Yani galiba galiba sinirini öyle çıkarıyor herhalde. Ha? Bir kere diss at lan göt. Göt kafa. Lan söz yazan parmaklarının hakkını sen vereceksin lan gevşek.
Suffit d'appliquer de la mousse pour commencer.
Diss atmadan bir düşün önce gevşek.
Vous n'avez aucune chance.
Sözünü parma söz yazan parmaklarını sıçayım senin gerizekalı. Amına kodumun salağı. Siktir git lan. Disi bırakmışsın zaten. Videoda çıkardın yok.